Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çok değerli seyircilerimiz, sosyal medya üzerinden bizi takip eden değerli dostlar, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyoruz. Bugün Kur'an Araştırmaları Vakfı Başkanımız, çok değerli hocamız Profesör Doktor Yunus Vehbi Yavuz hocamla bir kitabı üzerine konuşmak istiyorum. Ee, bak bir araştırma yaptım. Ee, bu araştırmanın sonunda garip bir şey gördüm. O da şu: biz her yerde İslam dininin sevgi dini olduğunu, muhabbet dini olduğunu, aşk dini olduğunu hep söyler dururuz. Ama özellikle Türkiye'yi kastederek söylüyorum. Sevgi üzerine yazılmış herhangi bir eser var mı yok mu diye bir ufak bir çalışma yaptığımız zaman sevgi üzerine yazılan çok kitap olmadığını gördüm. Ama ilginçtir. Sevgi Mucizesi diye değerli hocamın bir kitabı var. Hocam yazmış onu. Ben hocama bu kitabı soracağım. E, tabii bu kitabı ne zaman yazdığını da soracağım. Söyleme, duymak istiyorum. Merak ediyorum işin doğrusu. E, ve e, sevgi hadi nedir diye tarif edin dediğin zaman gerçekten herkesin zorlanabileceği bir kavram. Dolayısıyla hocama önce sevgi nedir? Nasıl tarif edilir? Daha çok hissedilen bir şeydir bu. Ve Sevgi Mucizesi adlı bu kitabı ile ilgili elinde hocamın notları olduğunu biliyorum ben. Hem kitabını bize anlatsın hem de sevgi üzerine sohbet edelim. Hocam söz sizin. Buyurun hocam.
Önce seyircileri sevgiyle selamlıyorum.
Evet.
Sevgi İslam'ın temel unsurlarından biridir. İman sevgiye dayalıdır. Amel, ibadetler sevgiye dayalıdır. Hayat sevgiye dayalıdır. Aile sevgiye dayalıdır. Her şey sevgiyle kaim.
Her şey onun üzerine kurulmuş aslında.
Ha. Yani Allah insanı yarattı, onun mayasına bir sevgi unsuru koydu. Elinizdeki e, kitap e, eskiden, yani bir on sene, on beş sene ta- tarihi, yani yaklaşık yirmi sene evvel
Evet.
e, kaleme aldığım bir kitaptır. Notlarım vardı bununla ilgili olarak. Kur'an araştırmalarım vardı. Kur'an'da sevgi kavramını araştırdım. altmış üç ayette Allah sevgiden bahsediyor. Bu kitabı yazmamın, yazmaya beni sevk eden düşünce, bir gençle karşılaştım. Bir hanım, genç bir üniversite öğrencisi bir kızla karşılaştım.
E, benimle tanıştırmaya getirdiler. Yani yolunu şaşırmış diyelim. İslami çizginin dışına çıkmış, hidayetini kaybetmiş olan bir e, hanım kızla konuştum epey. Seni dinden çıkaran şey nedir dedim. Sevgi yoktur dedi İslam'da.
Hocam ateist mi oldu yoksa başka bir dine mi?
Hrist, Hristiyanlığı seçti.
Ha, Hristiyanlığı seçti.
Hristiyanlığı seçti.
Müslüman bir ailenin çocuğu.
Müslüman ve müteassıp bir ailenin çocuğu ve İmam Hatip menşeli aynı zamanda. Tabii babası, ailesi son derece üzüldükleri için, beni de tanıdıkları için bana getirdiler bir sohbet yap diye. Konuştuk ve sordum. İşte dedi ki İslam'da sevgi yok. Ama Hristiyanlıkta sevgiden bahsedilir. Çıkardı İncil'den bir sevgi ayeti okudu. Bir tane. Dedim o bir ayettir dedim. Sen Kur'an'ı inceledin mi? Yok, İnceledim dedi. Dedim. Kur'an'da altmış üç tane ayet var, sevgiden bahsediyor. Yani İslam aslında sevgi dinidir ama bilinmiyor.
Evet.
Hristiyanlar bir ayet çerçevesinde sevgiyi müdafaa ediyorlar, savunuyorlar. Biz sevgiyle dolu olan bir dinin temel kitabındaki ayetlerden bile haberimiz yok. Onun üzerine elleri, kollarımı sıvadım, kaleme sarıldım ve bir iki sene çalışarak bu sevgi kitabını yazdım.
Hocam merak ettim. Öğrencinin tutumunu merak ettim. Daha sonra ne oldu?
Daha sonra takip etmedim, ta, takip etmedim, takip etmedim.
Haberiniz var mı? Ha, tamam.
Umulur ki hidayete ermiştir gene.
İnşallah.
Bu son zamanlarda bu gibi olaylar oluyor.
Çok. Evet.
Ve bunun da sebebi İslam'ın hakikatinin bilinmemesi, bizde var olan değerlerin bilinmemesi, kıymetini bilmememiz, tanımamamız, tanıtmamamız ve bir de dindar ailelerde bu gibi sapmaların e, olmuş olması. Tabii muhtemeldir ki kendisi de kısmen ifade etti. Ailede baskı görmüş, biraz sevgisizlik görmüş. E, o da e, çizgisini e, şaşırmasına vesile olmuş.
Evet.
Şeytana e, kapılmıştır. Tüm gençlerimize, bu durumda olan tüm gençlerimize Cenab-ı Hak'tan hidayet e, nasip etmesini niyaz ediyorum.
Amin. Evet.
Ve gençlerimizin iman üzerinde sebatını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Tabii e, İslam sevgi dinidir e, diyoruz. Benim şöyle bir notlarım var. E, o notlarımdan
Tabii buyurun hocam, nasıl isterseniz.
hulasa etmeye çalışacağım. Evrenin en değerli varlığı insandır. Cenab-ı Allah huvellezî halaka leküm mâ fil ardı cemî'an Bakara suresinde buyuruyor. Yani o Allah ki sizin için her şeyi sizin için yarattı. Yani bütün diğer varlıklar, hayvanlar, bitkiler, atmosferler neyse bütün e, sema göklerde ve yerde bulunan bütün varlıklar insan için yaratılmıştır. Neden? Allah insanı sevdiği için. Allah insanı yarattı ve insanı sevdi, kalbine sevgi koydu ve o sevgiyle yaşamasını istedi. Toplumumuzun da bu sevgiye son zamanlarda çok ihtiyacı var. İnsan, insanı hayata bağlayan temel unsur sevgidir diye inanıyorum. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler de sevgiye muhtaç değil mi? Se- sevgisiz büyüyemezler. Sevgi de bazen arızalanır. Nasıl arızalanır? Sevginin yerine düşmanlık girer. İşte o da şeytan vasıtasıyla girer insan kalbine. Maddi, madde sevgisi girer, insan sevgisi çıkar. Bir kalbe eğer e, madde sevgisi girer ve galip gelirse, insan sevgisine galip gelirse o, o, o insan düşman olur, düşmanlıkla e, karşılaşmış olur. Bunu e, tedavi etmek, e, kayb, sevgi kaybolmuşsa onu tedavi etmek gerek, gerekir. Telafi etmek gerekir. Fakat bu sevginin çekirdeği daima insanın derinlerinde saklıdır. Her ne kadar sevgi kaybolmuş görünse de biraz deşilirse, biraz tahrik edilirse, biraz üstü ovulursa şey gibi, ortaya, lazer gibi ortaya çıkar yani.
Ortaya çıkar.
O arızı şeylerle örtülüyor, arızı sebeplerle örtülüyor. Onun için e, sevgiyi parlatmak lazım, sevgiyi daima ortaya çıkarmak lazım. O da insanları sevmekle olur. Hayvanları, bitkileri, her şeyi sevmekle. Ama her şeyin başında insan sevgisi gelir. İnsanı çok sevmek icap eder. Ama insanlar tabii Kötü işler yapıyorlar. Eşkıyalık yapıyor, katillik yapıyor vesaire. En, en iğrenç işleri işliyor. E, biz bunun nesini seveceğiz? Değil mi? İşte insanlık tarafını seveceğiz, onu tedavi edeceğiz. İnsanların hastalıkları sevgiyle daha güzel e, tedavi edilir. Bugün dünyamızın e, hasta olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Yani e, her an biz e, tehlike altında yaşıyoruz, değil mi? Savaş tehlikesi. Daha İran-İsrail savaşı, İran-Amerika savaşından yeni çıktık. Sevginin zerresi var mı bu savaşlarda? Yok. Hep düşmanlık esasına e, dayalı olan bir sevgidir. İşte bu düşmanlıkların yok edilmesi, bunun yerine sevgi tohumunun, sevgi atomunun diyelim atılması lazım. Atom bombası yerine sevgi bombası atılması lazım ki bu düşmanlıklar sona ersin, insanlar mutlu olsun, birbirini, birbiriyle kardeşçe yaşasın. Nedir paylaşılamayan şey? Manevi bir unsur mu? Hayır. Yani Allah inancı veyahut e, ahiret inancı veyahut bir iyilikte yarış, hayırda yarış filan, onun için değil bu savaşlar. Savaşların temeli e, madde sevgisi, toprak sevgisi, mal sevgisi. Yani madde sevgisi insanlığın kalbine girerse oradan insan sevgisi çıkar. İnsan sevgisi çıktığı zaman o insanı insan olarak görmez, eşya olarak görür.
Evet.
İmha edilmesi gereken bir eşya olarak gerekir. Bunun dünya milletlerinin eğitim programlarına sevgiyi yerleştirmesi lazım. Sürekli sevginin işlenmesi lazım. O zaman insanlar ancak huzur bulur. Sevgiyi büyütmek için Allah'a yönelmek ve ondan yardım istemek lazım. Kendi kendine olmuyor. Yani sevgi eğer kararmışsa onu parlatmak veyahut kapanmışsa, gizlenmişse onu açığa çıkmak için bir ele ihtiyaç var. İşte o, o elde dindir. Bizim dinimiz e, yüce bir dindir, insanlık dinidir, e, sevgi dinidir. E, onun uyarılarının insanlara e, ulaştırılması ve e, sevginin yeniden e, yeşertilmesi icap eder.
Sevginin kaynağı canın da kaynağıdır. İnsan canı, ruhu neyse, onun, onun kaynağı neyse, sevginin kaynağı da odur. O da bedenin ruh ile bütünleşmesi sevgiyle perçinlenmiştir. Sevginin kaynağı ise Allah'tır. Allah'ı seven adam Allah'ın kullarını da sever. Allah'ın hayvanlarını da sever. Diğer cansız yarattığı varlıkları da sever. Kalbinde sevgi olan adam bir bitkiyi bile koparamaz. Yani bir ağaç bile kesemez. Bir, bir taşı bile yerinden e, oynatamaz. E, yani onu belki daha usulüne uygun, daha güzel bir şekilde muamele ederek güzelleştirmeye çalışır. Yahut o maddi varlıktan güzelleştirerek e, istifade etmesi gerekir. Mesela altın bulmak için uğraşıyorlar ama çevreyi tahrip edip bırakıp gidiyorlar. Halbuki altını aldıktan sonra o toprağın verimliliği karşısında ona teşekkür etmek üzere eskisinden daha güzel halde bırakmak icap eder. İşte bu bir şuurdur. Bu şuur nereden alınacak? Sevgiden alınacak, Allah'tan alınacak. İşte yüce dinimiz bu sevginin kaynağını bize gösteriyor. Yüce Allah kullarını sever, sevdiği için de emirler ve yasaklar ve talimatlar verir, vermiştir. Tarih boyunca vermiştir, dinimizde de vermiştir. İşte bazı insanlar bu emir ve yasakları e, yani bir külfet olarak görüp e, ondan kurtulmaya, o zahmetten kurtulmaya e, çalışıyorlar.
Zahmet.
Halbuki e, Allah sevdiği için emrediyor. O emredilen şey kulun kendi faydasınadır. Allah'a bir faydası yok.
Bu vesileyle Allah'a yakınlaşacak.
Yakınlaşacak, kendisi rahat edecek. Tehlikeli olan şeyleri de haber veriyor ki Allah o tehlikelere yaklaşmasın ve e, hayatını kurtarsın, düzgün bir hayat yaşasın ve talimatlar, prensipler veriyor ki o prensiplerle dengeli bir hayat yaşasın. Dinin vazifesi bu. Yani iman, e, ibadet, ahlak ve prensipler çerçevesinde bir insanın hayatını düzgün bir şekilde sürdürmesini sağlamaktır. Bu da temelde sevgiye dayandırılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de çok sayıda ayette Allah güzel işler yapanları sever.
Allah mükrimleri sever. Allah zalimleri sevmez. Allah kafirleri sevmez. Allah haddini aşanları sevmez. Zalimleri sevmez gibi, yani yapılmaması gereken işleri sevgi ifadesiyle açıklıyor. Yapılmasını istediği işlerin de e, yapılmasını sevgi kavramlarını kullanarak istiyor. Bu çok anlamlı bir şeydir.
İnna Allaha yuhibbus sabirin mesela.
Evet.
Allah sabredenleri sever.
Allahu ma'as sabirin.
Allahümme sabirin.
Evet. Evet. Yani e, Kur'an hani bize yeter deniliyor ya, bu, bu gibi konularda yeter işte. Yani prensipleri vaz etmiş, hayatta şaşmaz noktalar bize e, göstermiş, elimize e, kuvvetli aletler vermiş, o aletlerle hayatımızı sürdürebiliriz. Onun değerini bilmeliyiz ve bu yönlerinden istifade etmeliyiz. Allah'ın emir ve yasakları sınırlıdır. Hayatta mubahların sayısı yasakların sayısından çok çok fazladır. Allah'ın yasak, yasaktır dediği işlerin sayısı otuz civarındadır. Haram dediği, yasak dediği.
Evet.
Em, emir, emirlerini de bir o kadar e, farz edersek, yani en çok, en çok otuz, elli, altmış, hayatta altmış tane, yetmiş tane yasak, sakıncalı şeyin olması insanı bıktırmaz ki. İnsana zevk verir, insana hayat verir, insana yol gösterir. Gerisi, gerisi mubah. Eşyada asıl olan ibahadır diye bir e, kural var İslam fıkhında.
Tabii.
Asıl olan ibahadır, mubahlıktır. Her şey mubah ama sarhoşluk veren madde veyahut uyuşturucu kullanmak haramdır. E, uyuşturucu kullananların ne hale geldiğini görüyoruz. İçkiye müptela olan, şarap içen ve sarhoşlukla hayatını geçen, geçiren insanların ömürlerinin sonunda nasıl hastalandıklarını, bedenlerini nasıl tahrip ettiklerini görüyoruz.
Maalesef.
Allah kulunu hesaba çekecek. Yani ey kulum, ben sana sağlam bir ciğer verdim, niye bunu tahrip ettin? Sigara ile veyahut içki ile veya şeyle, uyuşturucu kullanmak suretiyle. Verilen her nimetin hesabı sorulacaktır.
Elbette.
Zaten ayette de öyle buyurmuyor mu Cenab-ı Hak? ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ.
Sonra yemin olsun ki siz elbette verilen nimetlerden de sorulacaksınız. Yani nimet helaldir, helaldir ama hesabı var. Haram ise azabı var. Helalın da hesabı var. İşte bu helalın hesabını vermek, haramın azabından korunmak için Allah sevgisiyle dolu olmak, peygamber sevgisiyle dolu olmak lazım.
Ama güzel bir şey söylediniz hocam. Helalin hesabı, haramın azabı var.
Az, azabı var.
Güzel bir şey, evet.
Evet, yani ben helalinden kazandım, kim ne karışır diyemez. Hesabı var, sadakasını verdin mi, zekatını verdin mi, fitresini verdin mi, kurbanını kestin mi, hac zamanı, hac farzasını ifa ettin mi, bu komşu ve akrabalar arasında muhtaç olan kimselere yardımcı oldun mu gibi bunların hepsi e, sorulacak. Mesela Gazze'deki Müslümanlar için ne yaptın? Bu da sorulacak. Ben, ey İslam alemi, ben size trilyonlar verdim, e, milyarlar verdim, petrol verdim, nimetler içerisinde yüzüyorsunuz ama bunun hesabını verin.
Petrol verdim. Petrolün üzerinde oturuyorsun.
Siz Gazze'ye ne yaptınız? İsrail devletine bir kafa tutan İran oldu. Onun için tebrik ediyorum. Ne olursa olsun. Ne kadar eksiği olursa olsun koskoca İslam dünyasında e, İran silaha sarıldı ve cihat e, ilan etti. Ve o yapılan saldırıya mukabele etti de bir karşılık verdi.
Karşılık verdi, evet.
O da cihattır. Yani bunlar hepsi e, sorulacaktır. E, insanın e, öldükten sonraki hayatında e, hesabı sorulacaktır. Yüce Allah emir ve yasaklarını sevgi kavramıyla beraber zikretmiştir. Onu söyledik. Müslüman ve mutlu, iyi bir insan olmanın yolu sevgili Peygamberimiz gibi ibadet yapmaktan geçer. Kalbinde sevgi bulunan herkes onun zekatını vermelidir. Tıpkı malın zekatı gibi. Sevginin de zekatı verilmesi lazım.
Nasıl vereceğiz hocam?
İçimizde eğer sevgi duygusu varsa bir kedi görsek onu okşamalıyız. Köpek görsek onu taşlamalı değil, onu okşamalıyız. Veya bir yetim görsek okşamalıyız. Yaşlı bir insan görsek ona hürmet etmeli, ona acımalı, şefkat etmeli, destek ve yardımcı olmalıyız. Ana babaya aynı şekilde, aile fertlerine, kardeşlerine.
Kardeşler genellikle birbirine küs oluyor, oluyorlar hele son zamanlarda. Eskiden o kadar değildi de şimdi daha fazla oluyor. Sebebi nedir? Ahiret işi değil. Sebebi mal.
Evet. <laughs>
Mal. Mal, mal paylaşımı.
Tabii.
Mal sevgisi. Halbuki Allah sevgisi olsa o malın hiçbir değeri yok. Zerrece değeri yok Allah katında. Mal nedir ki kardeşle değiştirilsin, o kardeşe maldan dolayı düşmanlık beslensin.
Değil mi? Evet. Maalesef.
Yani işte on bin lira zarara uğrattı veyahut on bin liranı vermedi veyahut fazla aldı. Ya bir kardeşin değeri on bin lira mıdır? Bir milyon lira mıdır? Bir milyar lira, bir, bütün dünyayı verse bir insan kardeş satın alamaz. Satın alamaz.
Tabii.
O bakımdan kardeşler birbirlerini sevmeli ve mal yüzünden nefret etmemeli, küs durmamalıdırlar. Sevgiyi, sevginin çoğalması için sevgiyi Allah'tan isteyeceğiz. Ya Rabbi kalbimizdeki sevgi atomunu büyüt. Sevgiyi kalbimizde yerleştir, geliştir diye Allah'tan dua etmemiz lazım. O zaman biz Allah'ın seven bir kulu oluruz. Sevgili bir kulu oluruz, seven bir kulu da oluruz. Önce ama kendimizi sevmeliyiz. Sevgide Allah'ı sevmeliyiz. Allah'tan sonra kullar içinde en çok kendimizi sevmeliyiz.
Evet.
Kendini seven Rabbini de sever diye düşünüyorum ben. Hani e, nefsini bilen, kendini bilen Rabbini bilir diye bir söz var ya.
Men arafe nefsehu fekad arafe rabbehu.
Ha ben de ben de öyle söylüyorum. Kendini seven Rabbini de e, sever. E, kendini seven adam kendine zarar vermez. Zarar verecek işlerden uzak durur. Kamil bir insan olmaya e, çalışır. Sonra Allah'ın yarattıklarını sevmeli. Ondan sonra özellikle işte insanı sevmeliyiz. Demin de değindiğimiz gibi kardeşlerimizi, öz kardeşlerimizi, üvey kardeşlerimizi e, sevmeliyiz. Sevgi Allah'ın insan kalbine yerleştirdiği bir sırdır. Bu sır tohum gibidir. Beslendikçe çoğalır, bütün bedeni kuşatır. O adam kimseye düşman olamaz yani.
Sevgi karşılıksızdır. Karşılıksız beklenen, karşılık beklenen sevgi, sevgi değildir. Bir menfaat beklentisidir diye düşünüyorum. Yani sevgi ne için olur? Sadece Allah için olur. Sadece Allah için olan sevgi de ebedi olur, daimi olur, baki olur ve kurtarıcı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Allah milletimizin kalbini sevgiyle doldursun.
Amin.
Sevgi, sevgi, sevginin bir damlası, sevgi bir mucizedir.
Amin.
Kitaba o ismi verdim. Sevgi bir mucizedir. Onun bir damlası bütün dünyaya yeter. Yeter ki o sevgiyi yeşertelim.
Evet değerli seyirciler, bugün Kur'an Araştırmaları Vakfı Başkanımız Profesör Doktor Yunus Vehbi Yavuz Hocam'ın Sevgi Mucizesi adlı kitabının üzerinde sevgiyi konuştuk. Hocam sevgi konusunda Kur'an ayetleri ve Hazreti Peygamber'den örnekler bize sundu. Hocam bu kitabın kitap kitapçılarda mevcut mu?
Kitapçılarda
Yani yirmi yıl önce yayınladığınıza göre bulunabilir mi?
bulunabilir ama çok bol değil ama Sahaflar Çarşısı'nda, İstanbul'da belki bulunabilir.
Yani evet, merak edenler için anladım. Evet, hocama çok teşekkür ediyorum. Ee, ağzına yüreğine sağlık. Bizi seyreden değerli dostlarımıza da en kalbi selamlarımızla ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bir başka programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.